Ettik. Ve, ve çalışanlara da kıdem tazminatı karşılığında pay senedi verilme işlemidir. Bu uluslararası finansal raporlama standartlarında bu ayrı bir standartta geçilmiş ve dolayısıyla Avrupa'da veya dünya örneklerine baktığımız zaman sürekliliği olan firmaların paylarını tabana yaydıkları zaman yayan firmaların ekonomik ömürlerinin sürekliliğinde fazla olduğunu görmekteyiz. Ve dolayısıyla yeni bir finansman aracı, firmanın sürekliliğini arttırma aracı ve e, işçilere pay verme, kıdem tazminatlarının karşılığında işçilere pay verme yine yeni bir uygulama. Anonim şirketlerde yönetim kurulu daha öncesinden en az üç kişiden oluşmaktaydı. Şunda yasayla beraber tek kişilik yönetim kurulunda mümkün. Tek kişilik ortak, dışarıdan tek kişilik bir yönetim kurulu da yine mümkün. Yani bununla ilgili olarak da uygulamayı yaptık. Bununla ilgili olarak pratiğimizi de geliştirdik sevgili arkadaşlar. Yani mevcut olan anonim şirketleri tek kişiye düşürdük ve tek kişilik yönetim kurulu işlemi de yaptık. E, limite şirketleri tek kişiye düşürme, onun da pratiğini gerçekleştirdik. Yine birebirlerde ne yaparız? Yönetim, e, anonim şirketlerde yönetim kurulu üyeleri en fazla üç yıl için seçilir. üç yıldan daha fazla bir yönetim kurulu seçmez ve dolayısıyla da anonim şirketler üç yılda bir genel kurul yapmak zorundadır. Buradaki bütün bu toplantılarında yine elektronik ortamda yapma şansına sahibiz. Gelelim limite şirketlerde. Limite şirketlerde anonim şirketlere göre bir farklılık söz konusu. Her ne kadar anonim şirketlerde yönetim kurulunu süresini üç yılda sınırlı tutmuş ve seçilen yönetim kurulu üyesinin tekrardan seçilme şansını getirmiş olsa dahi limite şirketlerde müdür seçimini süre vermemiş. Yani beş yıl on yıl süre ile müdür seçimi yapılabilir. Buradaki müdür seçimi her ne kadar genel kurulu her yıl yapma zorunlu olmuş olsa dahi ve müdür seçimini kaç yıl sürede herhangi bir şey yapmamış. Genel müdür seçimini uzun yapılabiliriz, on sene yapabiliriz. Ama e, limite şirketlerde yapacağımız genel kurulda gündeminde müdür seçimi olmayabilir. Yani. Buradaki müdürlerle ilgili olaraktan genel kurul denileceğim. İlk kurulan limite şirketlerde ise müdürler seçimi yine üzerine birinci yıl olaraktan seçilmekte. Ondan sonrasında yeniden düzenlenmektedir. Yönet, e, anonim şirketlerle ilgili karar almadaki değişiklik yine farklılaştı. Elektronik ortamda toplantılara katılmayı özendirdiği için de örneğin bir daha önce de bu sunumda yapmıştım, yine tekrardan şey yapayım.
Bir yönetim kurulu üyesi olduğunu varsayalım. Hani içeriden veya dışarı paydaş olsun veya olmasın. Yönetim kurulu kişi beş diyelim. Ve ilk etapta yönetim kurulu yüzde elli ile toplanıyor. beşi ikiye bölüyorum. iki buçuktan üç. üç kişi yönetim kurulu toplantısı olabiliyor. Ve burada üç kişi olan yönetim kurulunda karar nisabı yine yüzde elli bir. üçü ikiye bölüyorum. bir buçuktan iki. beş kişilik olan bir yönetim kurulunda iki kişinin lehte veya aleyhte kararı ile anonim şirket yönetilebiliyor. Ve bunun içinde kanun koyucu diyor ki eğer ki siz beş kişilik bir yönetim kuruluysanız iki kişilik bir lehte ve aleyhte karar alabiliyorsunuz. Üç kişi bu kararın dışındaysa ve üç, üç de ikiden fazla büyük olduğuna göre bu kararın batıl olmaması gerekiyor. Gel yönetim kurullarına elektronik ortamda katıl ve bunun içinde elektronik imza al diyor. Çok sık rastlamış olduğumuz bir olay. Ee, benim yerime sen kullan. Benim vekilim sensin. Senin söylediklerin benim için geçerli. Benim adıma imzayı at. Evet. Sevgili dostlar, size önermediğim işlerden bir tanesi buydu. Bir başkasının adına kesinlikle imza atmayın. İmza atacaksınız yerine Y koyun atın. Yetki almadığınız bir yerde kesinlikle imzalamayın. Özellikle söylemiş olduğum, birebirlerde söylemiş olduğum olay. Yönetim kurulu toplantılarında vekaleten oy kullanılamaz ve tüm bu oylarda asli oylardan ibarettir. Yani üç kişilik yönetim kurulunda yanına bir kişiyi alıp onun oyunu kullanma hakkımız diye bir şey söz konusu değil. Eğer ki böyle bir şey varsa, o oy varsa yine geçersiz çıkmaktadır. Şayet yönetim kurulunda bu iki kişiyle toplanıldığında oylar eşit çıkarsa, yani birebir karşı çıkarsa aynı konu yönetim kurulunda bir kez daha görüşülür. Tekrardan oy nisabında bir değişiklik olmadığı takdirde bu karar reddedilmiş sayılır. Yönetim kurulunda oyların eşit çıkması halinde iki aynı karar bir daha oynanır. Bir sonraki toplantı, aynı toplantıda değil, bir sonraki toplantıda bir daha oynanır. O toplantıda da nisapta bir değişiklik varsa, eşitlik varsa şayet e, o karar e, iptal edilmiş sayılır. <clears throat> Limited şirketlerde bir müdür, yönetim kuruluna eş değerde iz düşümü olan da müdürler kurulu vardır. Müdürler kurulunun içinden bir tanesi müdürler başkanı, müdürler kurulu başkanı olaraktan değerlendirilir. Bu da ana sözleşmede veya bundan sonraki iki bin e, Nisan, Mayıs veya Haziran'dan sonra yapacağımız işlemlerden bir tanesi ise limite şirketlerdeki müdürler kurulunda başkanın seçilmesi olacaktır. Yani buradaki başkanın seçilmesi Oyların eşitlik halinde gelmesi halinde başkanın oyu artı bir değil de üstün diyelim. Eğer ki iki kişi varsa iki kişiden bir tanesi birden fazla başkan olamayacağına göre, bunlardan bir tanesi başkan olduğuna göre başka eşitlik halinde başkanın oyu üstün olaraktan değerlendirilecektir. Yine gerek yönetim kurulu üyelerinin e, gerekse müdürler kurulunun devredemeyeceği yetkiler vardır. Evet. Örneğin muhasebe ve finans, muhasebe ve finansla ilgili işlemleri bir başkasına devredemezsiniz. Sevgili dostlar, yapmış bulunduğunuz bütün işler hepsi sizin adınıza siz yapmış gibi değerlendirirsiniz. Maddi hataların haricinde olan şeyler. Sorumlulukla ilgili olarak söylüyorum. Hatırlarsanız sizlere on beş Kasım iki bin on bir tarihinde karar defterlerine ilgili bir serzenişte bulunmuştum. Dedim ki karar defterlerinde toplantıları yazın yazın. Hatta şöyle demiştim. Yönetim kurulu veya müdürler kurulu haftada veya ayda birse muhakkak ki bir toplantı günü saati belirleyin ve o saatlerde beraber onu yazın. Evet. Yazamayacağınız hiçbir şey bulunmaz diye bir şey yok. Muhakkak ki şirketi devam ettirdiğine göre yazılacak çok, çok şey vardır. İcra kurulu olarak da. Hatta biraz da espri yapmıştım. Evet, dedim ki yazacak hiçbir şey bulamıyorsanız benim otuz sekiz yıllık mazim var, benim dedikodumu yapın ve onu yazın demiştim. Evet. Ancak e, yönetim kurulu karar defterlerinin çoğu da bende arkadaşlar. Bu serzenişimi yerine getirmediğimde açıkçası bu değil. Çünkü Aralık ayı itibariyle yönetim kurulu karar defterinin kapanışlarını yapacağım. Evet. Yine sevgili dostlar, notere defteri götürüyoruz. Dönem itibariyle kapanışını yapacağız. Yani şey olarak söylüyorum, fiil olarak söylüyorum. Bu yönetim kurulu veya müdürler kurulu hiç mi toplanmadı, hiç mi karar almadı? Bunun anlamı hiç mi bir iş yapmadı? Ama cirolara bakıyorsunuz, almış başını gidiyor. Karlılıklar veya zararlılıklar sürekli değişmiş. İşçi giren çıkan doğru. Yatırım yapmışsınız. Ama bütün bunları da bir karar altına, yönetim kurulu karar altına alın. Çünkü e, Mart ayının sonu itibariyle Mart ayının içinde kapanış tasdiklerini yaptıracağız. Size ikinci bir önerim ise yönetim kurulunun devredemeyeceği yetkilerden bir tanesi ise yine yapılmayan bir işi söylemek olacak. Madem ki konusu yeni teknoloji, teknoloji, ticaret kanunu ve yol haritası ise bütçenin hazırlanması. Evet.
Ve dolayısıyla ben bundan sonraki takvim yılında satış hedefim ne olacaktır? Üretim miktarım ne olacaktır? Bununla ilgili olaraktan böylesine bir bütçenin hazırlanması, firmanın hedeflerinin konulması ve bu hedeflerde takvim itibariyle, aylar itibariyle, dönemler itibariyle sapmaların neler olabileceğini görebilmek. Evet. Ve e, karar defterinin bundan sonrasında yazılacağından eminim. Ama bundan sonraki toplantıda Türk Ticaret Kanunu muhakkak olmayacak, daha farklı bir şey olacaktır. E, bütçelerin ne şekilde düzenlendiğini de hep beraber değineceğiz. Yine yasal defterin genel kurul toplantısı.